Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarı Patlıcan, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri fazla bekletmeden videoya geçiyorum. İlk videomuz arkadaşlar, Cemre Solmaz canlı yayında Cellat'ın taklidini yapıyor. Abisiyle birlikte yapıyor arkadaşlar. Tabi abisi bunu nereden bilsin. Hemen videoya geçiyoruz, izleyelim arkadaşlar.
Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları
senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer.
Gerçekten güzel bir taklit yapmış ve bu taklidi yaparken de Cemre çok mutlu, görebiliyorsunuz. İkinci videomuz arkadaşlar, Rain Man bir canlı yayın yapıyor TikTok'ta. Hangi TikToker'ları tanıdığını soruyorlar arkadaşlar. O da 3 tane isim söylüyor. İzleyelim.
Tanıyorum ya, daha önce buraya Berk geldi. Berke Juan geldi. Yanımıza sağ olsunlar. Çok tatlı insanlar bu arada gerçekten. Cellat geldi. Yine aynı şekilde o da kendisi de çok çok güzel bir kardeşimiz. Kürşat geldi. Ha, o kadar.
Berk geldi. Berke geldi. Üçüncü haberimiz arkadaşlar, Dimes bir reklam filmi yayınlayacağını söyledi. Bunu kendi TikTok hesabından paylaştı. Bir tane takipçisi şöyle yazmış arkadaşlar. Dimes, Ceren ve Cellat'ı istiyor yazmış. Buse bunu görmüş arkadaşlar. Gerçekten çok sinirlenmiş. Yazdığı yorumdan da belli. Yeter artık salın ya off yazmış arkadaşlar. Üçüncü haberimiz de böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.